Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dışarıdan çantamı alıver.
Hemen hanım.
Ee, hoş geldiniz Necip Bey. Olanları duydunuz değil mi?
Duydum efendim.
Ben de sizinle telefonda konuştuktan sonra öğrendim. Ee, Çınar'ı aradım. Ee, Çınar cevap vermedi. Allah'tan Mehmet geldi de ondan öğrendim. Herkes iyiymiş ama.
Çok şükür Zümrüt Hanım.
Hı, çok şükür.
Şunu alıver. Çınar gelmedi mi daha?
Daha gelmedi hanım.
Ben de arabadayken aradım ama telefonunu açmadı.
Belki telaşla ofiste unutmuştur telefonunu.
Mümkün efendim.
Hı. Nasıl geçti yolculuğunuz? Otel bulabildiniz mi?
Ben yorgunum. Odama çıkacağım.
Yol yorgunluğu herhalde. Biz de çıkalım isterseniz.
Buyurun İkbal Hanım.
Bana bak Özcan Efendi. Ben sana paraları yan gel yat diye ödemiyorum.
Anlamadım efendim.
Anlaşılmayacak bir şey yok efendim. Kaç zamandır Zümrüt Hanım'la ilgilendiğin yok. Bir pırpıra bindir o kadar. Ardı gelmedi.
İkbal Hanım kaç defa aradım. Buluşalım dedim, Zümrüt Hanım kabul etmedi. Hatta en son yurt dışındayım, ben ararım dönünce dedi.
Bana bahane sıralama. İşinin adı ne? Biz seni oyuncu diye tutmadık mı? Yap işini, kandır kadını.
Kendi istemeden nasıl yapayım efendim?
Allah orası senin bileceğin iş Özcan Bey. Yarın kadını ayarlıyorsun, yerini saatini de bana bildiriyorsun. Anlaşıldı mı? O kadar.
Merhaba. Aa, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Ee, Nilgün arıyor. Dışarıdan konuşurum.
Saatin kaç olduğunu haberiniz var mı sizin? Niye bu saatte arıyorsunuz?
Yurt dışından döndünüz demek.
Döndüm ama şu anda müsait değilim.
Ne zaman arasam bir bahaneyle beni atlatıyorsunuz. Kırılıyorum ama Zümrüt Hanım. Lütfen bu sefer bir iş çıkarmayın. Yarın buluşalım.
Hayır hayır yarın olmaz. Ee, yarın çok yoğunum.
Bu sefer hayırı cevap olarak kabul etmiyorum. Bir kahve içmeye vaktiniz vardır.
E, tamam tamam yarın görüşürüz. Necip Bey, nereye gidiyorsunuz?
Akşam haberlerine bir bakacağım efendim.
Peki.
Ay, ay, ay. Bana bak. Hayırlı haber vermeyeceksen hiç konuşma.
Merak etmeyin İkbal Hanım. Zümrüt Hanım'la konuştum. Yarın saat onda şirkete ziyarete gideceğim. Birlikte sabah kahvesi içeceğiz.
Hala. Bu çok iyi oldu işte. Aferin. Oh. Ee, bu kadar numara yeter Zümrüt Hanım. Yarın senin ipini bir çekeyim de gör bakalım gününü. Kızım gir demeden ne giriyorsun patladak?
E, yalnızsın ya hanımım, düşünemedim.
O elindeki ne? Süt mü içeceğiz yatarken bebeler gibi?
Ay yo hanımım, ne sütü? Hani e, kefir mayası için Ziraat Fakültesine sıraya yazıldıydım ya. Sabah aradılar. Ben de gidip aldım. Sonra da hemen mayaladım.
Ver ver içeyim hemen.
Buyur hanımım.
Sağ ol. Bunun faydası say say bitmez. Mideye iyi geliyor, gazı alıyor. Gençleştirdiği de söyleniyor.
Afiyet olsun hanımım.
Sağ ol. Oh, yarasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.